Hıh. Ya, burası şey değil mi?
Gartic Show'u açacağım şimdi. Ha.
Bu Sizin oradaki petrol.
Ne diyeyim? Ya uf. Petrol değil, B P, B P. B P ne ya?
He.
B P. Bak onu chatte net bilenler vardır abi. Kızı toprağa giderken B P var ya köşede. Kadıköy'e giderken. Cadde üstünde. Tam böyle üçgen yol bitiminde. Tam bir ortamcı yeri değil mi? Tam bir ortamcı yeri. Zaten karşısında da galeri var. Böyle gençleri görüyorum. Babasının filan arabasını çalıyor böyle. Gidiyor oraya abi, arabayı koyuyorlar kenara beş altı tane. Sonra öyle işte kızları mızları çağırıyorlar ya, konuşuyorlar. Zaten onun devamında da şey var.
Hım.
Devamı da...
Hım ne? Yeni mim mi?
Harbi hım ne lan? Bak bunu yapan sen olabilirsin. Ömrü boyunca öyle işlerle... Ya Allah aşkına. Çok şükür evim de var yani, B P'ye gidip kız niye çağırayım lan, manyak mıyım ben ya? Abi caddedeki B P'nin oradayız. Karşısında bir galeri var. Evet, B M W üç yüz yirmim var. Evet evet. Ha, gel buraya. Yani niye çağırayım, manyak mıyım ben amına koyayım? Çok saçma ya. Ya caddede yarışanlara bir şey yani şöyle, onlar yarışıyor. Yarışmamaları lazım ama bir yarışan tayfa var. İşte eski S virajı falan dönemini düşün. O tayfa. Mesela caddede ultra lüks bir araba gördünüz ya. Mesela sallıyorum Porsche veya Lamborghini, işte Ferrari. Onlar günlük kiralıyorlar zaten. on beş yirmi tur bir yerde oturun, on beş yirmi tur attığını göreceksiniz yani. Eskiden yapıyor muydu? Yok, ben S virajında yalan yok çekirdek çitlemeye gidiyordum. Hiçbir zaman ben, ben araba meraklısı bir insan değilim ki. Ehliyetimi ben kaç yaşında aldım? yirmi yaşında aldım yani. iki bin on dört, on altıda aldım pardon. yirmi iki yirmi üç yaşında aldım. Zaten şu an S virajına durmadan şey kurdular, yere koydular. Neden ona engel var.
Oha, çok güzel yapmışlar.
Değil mi?
Vallahi fullledim.
Ananı satayım.
Çek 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 çek.
Biraz bir dakika direkt.
Beyler kameraya bakın, iyice bakın şimdi.
Getto yaşam abimiz. Ananı
Tövbe tövbe ya.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım.
Pereira da sele yakalanmıştı ya. Hatırladım da şimdi herifin selde fotoğrafları vardı. Ben de motor seviyordum ama kaza yapınca sonra hiç kullanamadım. Korktum yani.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzün.
Hey bro, please don't look.
Saçıma sprey sıktım. Garip bir şey oldu ya.
Hey, what's up my boy?
Güzelmiştir abi.
How you been? You hear that new dress?
Yok lan oğlum, scooter sürüyordum.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Güzel açıyorsun abi. Bak şimdi. Sırtı tutuyorsun. Boom. Bak. Gördün mü? Gördüm abi. Bak abi bayağı güzel aksesuar var bak. Allah
Bu aletin doğrusu ne oğlum? Bu alet nasıl çalışıyor? Valla seveni var, sevmeyeni var ama bu çocuk bu geçişleri, efektleri iyi yapıyor yani.
Sen beni hak etmiyorsun. Benim prenses kişiliğim sana çok geliyor.
Propaganda holigan deplasman yasak kepenk kapatmıştım esnaflar kaçak. Yine korkup da gözlerini kısacak Dolunay Fatih'in gözüne bir
Job you had before acting?
Cleaning breast pumps.
Ne hayatlar var ya.
Yakışmış.
on yedi Haziran ne, sınavın akşamı mı?
Olabilir.
Ha, karneymiş.
Tutmalı. İnşallah kafama düşer. Ah dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu bir brokoliymiş. Brokoli.
Brokoli uç özgürce dön evine. Küçük ve
Bunların da derdi başka tabii. Eve bak kocaman ama.
sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgürce. Özgürce. Özgürce.
<chuckles>
E benim amaymış, arabaya bak.
Çekilmezsen kafanı bunun kıçına sokar.
Go, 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 shawty. It's your birthday. You gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. Yeah, nigga, when you get me on the birthday. I'm in the club.
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım.
Bunları izledik.
Ne aldım lan ben buradan?
<laughs>
My girlfriend does this every time I have a shower.
Aga be, çok masum kız.
<chuckles>
I am Jose Mourinho.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ne dedi lan o?
Money, fancy clothes, ops and coppers, I dispose. Talk slow, low.
E dayı MacBook da bir zahmet, bu ka- kaçıncı nesil bu yani? Normal bunun yanması.
If you need an illegal loan, gang.
What the hell?
Hoş geldin Laz verin. Yani modemi değiştirdiler, şu an kopmuyorum. Yok ya dayı. Yayında şey markasını söylemiyorum internetin. Bazen sövüyorum ediyorum ya.
You're a cripple. What does that mean? What does that mean?
Bu adam videoları çok komik oluyor ya. Leci hoş geldin. Oha.
Ya bizimkiler de sürekli böyle şeyler yapıyordu.
Biz abi genelde öğretmen masasının oradan çöp kutusuna basket şeyi oynardık yani. Basket atmaya çalışırdık. Allah anlayamazsın.